Ve yeniden yeni videolarla hep birlikteyiz. İzlemeyi, takip etmeyi unutmayın. Şimdi bisikletimi görüyoruz. Tekerleri inik. Durduğu yerde kış boyunca yattığı için inmiş. Selam herkese. Şimdi neredeyim? Şimdi anneannemin apartmanındayım. Anneannemin apartmanında bisikletim böyle burada park edilmiş halde duruyor. Tekerleri patlamış ya da inmiş daha doğrusu. Ya da patlatılmış. Bakacağız hangisi. İlk önce bir bisikletçiye gidip onu tamir ettirip ondan sonra deniz kenarında sahilde bir akşam sporu yapmaya karar verdim bugün. Hadi bakalım güne başlayalım. Kanalıma da ayrıca hoş geldiniz. Yeni bir vlogla başlayalım güne. Şöyle de bir şey var. Şimdi yakınlarda bisikletçi de yok. Bisikletçi, ilk önce bir bisikletçi bulmam lazım. Yani pompacı bulmam lazım. Ondan sonra yoluma devam etmem lazım. Bakalım nerede bulacağız. Çok uzakta, onu biliyorum. Bir yer var ama bakalım daha da yakınlarda var mı? Ona da bakalım birlikte. Hadi başlayalım mı güne? Bisiklet sürmek çok güzel. Hem hobi olarak hem sağlık için hem spor için hem de insana iyi gelen bir şey. Birlikte hadi bisiklet turu yapalım. Şimdi de ne oluyor? Şimdi teker pompayla şişiriliyor. Bakalım patlak mı, inmiş mi? Herkesin arabası varsa bizim de bisikletimiz var.
Daha iyi de spor yap.
<laughs> Spor yapacağım, evet. Şimdi ön teker de inmiş. Kış boyu durduğu yerde inmiş. Abi de böyle şimdi. Burayı da öğrenmiş oldum. Sora sora Bağdat bulunur derler.
Evet. Nerede oturuyorsun?
Buldum. Hasköy'de. Şimdi neredeyim? Şimdi bisikletçiden sonra kısa bir mesafe sonra buraya Bandırma vapurunun oraya geldik. Samsun'u bilenler bilir. Doğu Park'tayım. Yalnız şöyle bir şeyle karşılaştım. Kaç defa zincirim attı. Allah'tan her gören ama her gören yardım etti. Bisikletçiler yardım etti. Bisikletçi çocuklara sordum. Bir de istenmeden yardım edenler oldu. Benim zinciri atmasıyla ilgili bir problem çıktı bisiklette. Ayarlanması gerekiyormuş. Sağ olsun bisikletçi arkadaşlar da yardım etti istemeden. Şimdi Doğu Park'tan, sahilden şöyle bir tur atalım hep birlikte. Hadi bakalım. Bisiklet benim buraya gelmem için şu üst geçidi kullanmam lazım bu Doğu Park'a gelmem için. Ben de şu tepelerden geldiğim için böyle maceralı bir yolum var.
Ve Doğu Park. Bisikletim, ben ve güzel bir manzara eşliğinde şöyle gösterebilirim. Piknik yapanlar mı arıyorsunuz? Temiz havayı bulup gelenler mi arıyorsunuz? Bu vakitte artık insanlar özledi dışarıda şey yapmayı. O yüzden şöyle birlikte şöyle Bismillah diyelim. Parkımızdan çıkalım. Şöyle çekimimize başlayalım. Şuradan kısaca Bandırma vapurun orayı da çekeyim. Şöyle. Şöyle. Sis de basacak herhalde. Harika bir hava. Ne soğuk ne ılık ne sıcak. Orta. Ve başlıyoruz. Kesinlikle bir reklam değildir ama şu çayı belediyemiz sağ olsun, kesinlikle reklam değil ama bu çay Samsun'da sahilin tam kenarında şöyle bir kafemiz var. Böyle oturuyoruz, çayımızı içiyoruz. Belediyemize teşekkür ediyoruz. Reklam değildir ama güzel şeyleri kesinlikle paylaşmak taraftarıyım. Bunu niye paylaşıyorum? Şu çayı 5 TL'ye aldım. Evet, 5 TL, inanamadım. Herkes de içeride şaşkın şaşkın. Şey dedi, inanamadınız değil mi? Çünkü alışkınız başka fiyatlara. O yüzden 5 TL'ye çay içmek denizin kenarında bugün en iyi çay olabilir bu. Yani bunu 40 liraya içiyorum ben başka yerde. Güzel, güzel şeyler, gerçekten güzel işler yapanları içiyorum. Tam denize sıfır bir yerde, inanılmaz. Çok hoşuma gitti. Tebrik ediyorum belediyemizi. Kesinlikle reklam değildir. Sadece vatandaş olarak bize sunduğu hizmetlerden en azından 5 TL'ye bir çayı her vatandaşın içebileceği şekilde sunmak çok güzel bir şey. O yüzden takdir etmek gerekiyor. O yüzden şu an hem denizin kenarında keyif, hem güzel bir çay, hem de bisikletim. Hava şu anda çok güzel değil, güneş gitti. Ama ben şu çayımı içeyim, yoluma devam edeyim. Şimdi bana kimse inanmayacak ama ben ya aşağı yukarı yarım saat 45 dakika oluyordur evden çıkalı. Ben en tepedeyim. Güneşliydi hava. Böyle incecik bir şey de giyindim. Havaya aldandım. Yarım saat içinde buraya aşağı Bandırma vapurun oraya gelene kadar sahil kısmına ne oldu?
Hava gördüğünüz gibi sis her yeri kapladı. Her yer. Güneş gidince ne oldu? Üşümeye başladım. Şu an çay içiyorum. Şöyle de göstereyim mi? Göstereyim çayımı. Çayımı içiyorum. Sporumu yapacağım. Spora başlayacağım. Yaz geldi. Bugün akşam ısınma turları. Ondan sonra sabahları Allah izin verirse sabahları böyle anneanneme geçmeden önce ya bisiklet sürerim ya anneannemin işlerini yaparım. Ondan sonra ay ne diyeyim, bu havada ben böyle hazırlıkları güzel güzel yaptım. Yaz gelmiş gibi gözlüklerimi taktım, şapkamı taktım. Ondan sonra şöyle çayımı da bir yudumlasam. Şöyle dedim kendimi şımartayım. Şımarayım birazcık, kendimi mutlu edeyim. Hava gitti. Olsun. Havalar nasıl olursa olsun. Bizim havamız iyi olsun. Şu 5 TL'ye içtiğim çayın da reklam değildir kesinlikle. Keyfini süreyim. Çünkü 40-45 TL'ye böyle kazıklandıkça içimize oturuyor işin açıkçası. 4 bardak çay içip bir paket çay parası verip içmek insanın zoruna gidiyor. O yüzden böyle uygun, yani normal insanların eskiden nasıl içtiği her yerde 10 bardak peş peşe içiyorduk dışarıda. Uygun olduğu için içiyorduk. Şimdi pahalandı. O yüzden daha az içmeye gayret ediyoruz. İsraf etmiyoruz. Çok kilolu olmamama rağmen ama senelerdir de 46-48'lerde böyle gidip gelirken çoğu insan beni gördüğü zaman hep böyle dua ederdi. Kilo alsın, kilo alsın. Allah'ım hepsinin duasını kabul etti. Birdenbire hep o kiloları da aldık mı? 10 kiloyu alınca 56-57'leri kadar gördüm. Neyse, gerçi sağlık sorunum da çıktı. Ondan sonra da bir problem oluştu benim kilo vermemde. Neyse ki şimdi benim bir hedefim var. Hedefim 50 kilo. Bakalım bunu başarabileceğim mi? Kendi kendime söz veriyorum. Başarmak istiyorum diye kendimi niyetliyorum, niyet ediyorum. Ondan sonra da gayret göstereceğim. Bakalım ne kadar başarabileceğim, ne kadar yapabileceğim. Sözümde, kendi kendi sözümde durabileceğim. Hadi bakalım. Gayret ediyorum umarım. Ama biraz da dua etsinler, zayıflayayım artık yani. Şimdi bununla birlikte benim neye ihtiyacım var? Bir tane telefon tutucusuna ihtiyacım var. Ondan sonra çekim yapmak için, bisiklet sürerken çekim yapmak için de bir şeylere ihtiyacım var. O yüzden şöyle parkurumuza başlamayı düşünüyorum. Yarım saat bir şehir içine kadar gideyim geleyim. Yarım saat sürmez. 15 dakika, 10 dakikada 3 kilometre, 4 kilometreye giderim diye düşünüyorum. Bakalım ne kadar sürede gideceğim. Şöyle bütün hazırlıklarımla başlayayım bir yerden. Hava kararmadan da Muhtemelen kararacak dönüş yolunda. Şöyle denizi de göstereyim. Balık tutanlar mı arıyorsunuz? Bu havada piknik yapanlar mı arıyorsunuz? Bu havada spor yapan mı çocuklar oynuyor? Böyle herkes artık evde bunaldı. O yüzden ben de bunaldım ve başlıyorum. Başladık. Böyle hem önüme bakmaya çalışıyorum hem de selfie çubuğu lazım bana. Teşkilatım yok, teşkilatsızım. Tekerle bisiklet sürülür mü? Sürülmez ama çok keyifli bisiklet sürmek. Böyle sırt çantam da yok. Şöyle küçük bir tane. Küçük bir tane sırt çantası. İçine malzemelerini koyacaksın. Kaskım yok, eldivenlerim yok. Daha teşkilat tam tamam değil. Sadece şu anda giyindik, bisikleti kaptık ve çıktık. Soğuk, sahil buz gibi. Onu söyleyebilirim. Şu an buz gibi. Zaten ben çok üşüyen biriyim. Bir de altıma da kısa kollu giyindim mi güneşi gördüm de. Ya. Şehir içine kadar gidelim. Ya da bir tur mu atsam da o parkta. Yarın mı derler? Bisiklet sürmek tamamen aslında bir alışkanlık. Küçüklükten gelen bir şey. O sevgi de bence bisiklet sürmek de bir sevgi meselesi. Yani hoşuna gitmek. Evet bisiklet sürersin ama hani onu böyle keyif alarak sürmek ayrı bir durum. Ben de bizde yani okula çok gitmesek de okula da gittiğimiz zamanlar oluyordu bisikletle. İşe gittiğimiz zamanlar oluyordu. Ondan sonra hafta sonları özellikle bisiklet sürmeye giderdik. Bu bir alışkanlık ama ben Türkiye'ye, bunu daha önce de anlatmıştım. Türkiye'ye 25 yıl, 26 yıl önce geldiğimde ilk bisikletimi aldığımda sürememiştim. Çünkü ayıptı. Bir bayanın bisiklet, dedim ya ayıp diye, ilk bisikletimi aldığımda yine kapının önündeydi. Kapının önünden ilk bisikletimi yine çaldırmıştım. Çalmışlardı. 2 tane bisiklet çaldırdım. Sonra ikinci bisikleti aldım ilk geldiğim dönemde. Bir sene boyunca kapının önünde durdu bisiklet. Süremedim.
Evet, süremedim, yaşım kaçtı? 20 idi. 20 yaşında birinin bisiklet sürmesi normal değildi. Normal kabul edilemez bir hal gibi bir şey vardı o dönemlerde. 26 sene önceden bahsediyorum. Bana çok normal gelmiyordu, anormal geliyordu. Yani ne olabilir ki bir insanın bisiklet sürmesinden diye düşünüyordum ama bir kadının işte bisiklet sürmesi mesela anormal olabilir. Şimdi ne diyoruz? Her şey geçmişte kaldı. Şimdi yeni bir dönemdeyiz. Yeni dönemde de artık insanlar biraz daha bilinçlendi. Bilinçlendikçe biraz daha fikirler, düşünceler değişti. Bu da güzel oldu bence toplum adına. Çünkü bundan kaç sene önce tahminen bilmiyorum ama bir 10 sene belki vardır. Bir ara kickbox düşünmüştüm herhalde. O dönemde şöyle bir şeyle karşılaştım. Karşıdan da araba geliyor, o yüzden normal bisiklet, kimseye rahatsızlık vermeyeyim diye kaldırımdan gitmiyorum. Normal yoldan sürüyorum bisikletimi. Neyle karşılaştım? Arkadan araba sürücüsü. Teşekkür ederim. Araba sürücüsü ne yaptı? Acı bir fren yaptı. Beni de korkuttu bisiklet sürerken. Halbuki hiç öyle bir durum yok. Yani insanların, bilinçli insan çok başka, böyle çok affedersiniz, böyle manyakça hareketler çok farklı. Yani beni korkutmanın anlamı yok zaten. Hızlısın ama bu kadar acı fren yapmana da gerek yok. Vuracakmışçasına. Ben de bir anda şaşırdım ve durdum. Sonra baktım zaten uzaktan yavaşlamış. İşin açıkçası ne diyordum? Şey denmişti o dönemde, işte kickbox yeri bulamadım. Bir türlü bulamadım yani. Araştırdık, şuydu buydu. En son bir belediyeye gittik. Belki belediyelerde. Dedi kim yapacak? Ben. Dedim ben. Kaç yaşındasınız dedi. O dönemde işte yaşım da 40'tan aşağı mıydı? Şu an tam net hatırlayamıyorum ama şu var. Kadın şaşırdı. Siz mi yapacaksınız dedi. Evet dedim. Sonra ne söylendi? Sonra dedi kusura bakmayın, burada öyle bir şey yok. Sizin yaş grubunuza göre özel bir hoca tutmanız lazım dedi. Gençliğimde iyi bir masa tenisi oyuncusuydum. Masa tenisi oynamak istedim. Benim yaş grubuma göre yine bulamadım.
Bulamadım. Hoşuma giden spor kulübü yok. Yani belirli yaş grubuna göre bulamadım hiç. O yüzden böyle bisiklete kaldık. Bisiklet sürelim biz de, ne yapalım. Ama masa tenisi de en sevdiklerimin arasında. Çok da seviyorum, çok da keyif alıyorum. Bir tane de birinciliğim var gençliğimden. İşin açıkçası benim yaşıtlarım keyif almıyor. Kimin bisikleti var ki? Kaç kişinin bisikleti var? 46 yaşında şimdi olup oturmak istiyor bayanlar. Oturmak istiyor, keyif yapmak istiyor. Bisiklet sürmeye arkadaşım yok. Yürüsem desem kimse zevk almıyor. İşte biz alışkın olduğumuz için daha doğrusu bu şeyden de kaynaklanıyor. Bence işte neleri görüp yaptığınla alakalı bir şey. Şimdi benim yaş grubumda Türkiye'de çok az insan yani spor, ne bileyim bisiklet sürme, işte evet bayanlar şimdi Allah'tan yüzme havuzlarına gidiyorlar, yüzüyorlar. Ondan sonra pek azı şeye gidiyorlar. Spor salonları full dolu. Yanlış anlaşılmasın, Türkiye'de bayanlar spor yapmıyor demiyorum. Sadece şöyle bir şey diyorum. Genellikle bayanlar spor salonlarında işte pilates, spor salonları dolu bayanlarla. Artık bayanlar spor yapmayı seviyor, spora gitmeyi seviyor, kendine bakmayı seviyor, sağlığına dikkat etmeyi seviyor. Kesinlikle ondan yana bir şey yapmıyorum ama işin bir diğer tarafıysa böyle işte doğada bisiklet sürmek, doğada ormanın içinde böyle yürüyüş yapmak, koşu yapmak, ondan sonra veya işte bir takım değişik sporlar, o çok fazla bence yok. Yani ben şimdi bisiklet sürüyorum. Kaç tane bayan gördüm derseniz şu an bir tek benim burada. Kendimi gördüm. Diğerleri hep böyle çocuk, genç işte. Erkek. Böyle çekeyim. Buraya bir vagon getirmişler. Şöyle piknik yapan insanları çekeyim. Şu çocuklar futbol oynuyor. Buradaki çocuklar park oynuyor. Buradaki çocuklar işte basketbol mu oynuyor, voleybol mu oynuyor, karman çorman ve bir yeşillik ve bir güzellik böyle. Ben de bu parkurdan devam etmeye karar verdim çünkü arabanın gittiği yerden normalde kullanıyordum. Ama orası benim için tehlikeli. Hem yol dar hem ben bisikletçi olarak oradan geçmem, arkamdan gelen arabalar, hiç kendimi tehlikeye atamayacağım. O yüzden bu parkuru kullanmayı düşünüyorum. Kaçıncı turum? 2 tur attım.
Şimdi şöyle devam edelim biraz da. Şöyle çeke çeke gideyim. İşte spor yapanlar, çekim yapanlar. Burada çok böyle gezen köpeklerimiz de var. Böyle işte. Evde bir şeyler yapıp getiren mi arıyorsunuz? Mangal yapan mı arıyorsunuz? Ondan sonra işte Samsun spora, altyapısına kendini hazırlayan çocuklar mı arıyorsunuz? Hayalleri, kim bilir ne hayalleri vardır. İyi bir futbolcu olmak için. Ondan sonra biz de böyle bisikletimizi sürelim. Bak amca koşuyor. <gasps> Köpeğin hızına bak. Ne kadar hızlı koşuyor. <gasps> Kadın da korktu. Böyle asi köpeklere karşı benim de bir korkum var işin açıkçası, yok değil. Ama şu anda çok kalabalık. Normalde böyle sessiz olmuş olsa buralar bu kadar rahatlıkla bisiklet sürebilir miydim? Soru işareti. Gündüz olsa evet ama bu vakitlerde çok fazla hayvanlar aç olduğu için biraz böyle üstümüze üstümüze geldikleri durumlar oluyor. Böyle işte biz bisiklet sürüyoruz. Bazıları da koşuyor. Şimdi bakalım. Hiç burnuma koktu mu mangal kokusu? Hiç kokmadı. Halbuki bugün hiç de bir şey yedim mi? Hiç de bir şey yemedim. Biraz böyle bir dönem vücudu detoksa sokup arındırmak gerekiyor. Ay ay ay, küçük hanımefendi, çarpışacağız. Küçükken benim de şu skuterlardan çok süresim geliyordu. Bizim zamanımızda dört tekerdi onlar. Hiç hiç unutmam. Bayram harçlıklarımla bayram olacak da o skuterların başına gidip gidip camdan o alacağım skuterları izlemek hoşuma gidiyordu. Gidip geliyordum, harçlık biriktiriyordum. Onu alıp giyineceğim ve süreceğim diye hayalini kuruyordum. Çocukluk.
İsteseydim almaz mıydı annemler? Alırlardı muhtemelen. Çok pahalı bir şey de değil ama isteyememişim demek ki. Ben onu kendi harçlıklarımla alacağım diye böyle çaba gösteriyordum. Ve gidip gelip o skuterlara bakıyordum. İşte eskiden hayallerimiz vardı ya, o yüzden.
Oğlum bak bisiklet ezer seni.
Şöyle üçüncü turuma geçmiş durumdayım, geçiyorum.
Hadi skuterını koyalım.
Şehir içine gitmekten vazgeçtim. Böyle doğanın içinde, yeşilliğin içinde, oksijenin içinde, kedilerle, köpeklerle, ağaçlarla böyle bir manzarayla spor yapmak güzel. Evet, geziyoruz. Hadi Çiğdem'le gezelim. Hadi Çiğdem'le bisiklet sürelim. Gibi. Gibi gibi. Ben şimdi ne düşünüyorum? Ben bu bisiklet turlarımı YouTube kanalıma yüklemeyi düşünüyorum. Orada da beni takip etmek isteyenler takip edebilir, Gurbet Kızı diye. YouTube kanalında hem spor yapacağız, hem sohbet edeceğiz, hem de böyle eğlenceli bir şeyler yapacağız. Böyle Samsun'u bisikletle turlayacağız. Hem de Samsun'u birazcık bisikletle tanıtalım. Öyle yapmayı düşünüyorum. Bakalım. Hem benim için iyi gelecek belki. Bir şeylerle meşgul olmak zaten bana hoşuma gidiyor. O yüzden YouTube kanalıma bekliyorum herkesi. Unutmayın beni takip etmeyi. Beni desteklemeyi de unutmayın ya lütfen. Yani desteklerseniz seviniriz. Desteklemezseniz de canınız sağ olsun. Ne yapalım? Siz böyle diğer şeyleri izleyebilirsiniz. Kendiniz bilirsiniz ama bizi merak ediyorsanız, bizi merak edenler YouTube kanalı. Bisikletle ne yapılabilir? Bisikletle nerelere gidilebilir? Bisikletle neler keşfedilebilir? Bisikletli günler. Bakalım, bir şeyler yapacağız. Ama böyle büyük düşünceler değil de minik minik adımlarla, küçük düşüncelerle bir şeyler yapmak istiyorum. Bakalım gayretim ne kadar şey olacak ama siz beni desteklerseniz sevinirim. Hem de çok sevinirim. Beni takip ederseniz de sevinirim. Gurbet Kızı'na beklerim sizi. Böyle çayınızı kahvenizi alıp hem sohbet şeklinde hem de böyle keşfetme şeklinde bir arada olabiliriz. Bana da iyi gelir bir şeylerle meşgul olmak.
Biz genellikle yani okulumuzda spor salonumuz olduğu için, spor dersleri genellikle spor salonunda olduğu için ve jimnastik gibi şeyler çok fazla bize öğretildiği için onlardan kalma ve çok sevdiğim şeylerden bir tanesi sallanarak, hatta boyum yetişmedi diğer şeylere bir şeyler yapmaya çalıştım. Çok burada şimdi yeni kurulan şeyi keşfetmeye çalışıyorum. Yalnız şöyle bir şey var. Muhtemelen büyük insanlar için yapılmış. Burada da kendimce bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Keşfediyorum. Ve yeniden. Ve şimdi ne yapıyorum? Şimdi biraz gençliğimize gidip gençliğimizdeki gibi acaba hala da o şeye sahip miyiz diye böyle kendimizi deniyoruz. Çıkıyorum, iniyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Eğleniyorum. Kendimi mutlu etmeye çalışıyorum. Heyecanla. Yeni şeyler yapmak, yeni şeylerle ilgilenmek de güzel, iyi bir şey. Böylelikle de böyle. Evet, tabii ki.
Bayanlar, yoksa siz hala evde oturup keyif mi yapıyorsunuz? Hadi kalkın bakayım yerinizden. Şöyle bir yürüyüş. Ondan sonra şöyle sağlıklı oksijenin içinde. Hadi bakayım. Oturmayın. Oturdukça kilo alıyoruz. Hareketlerin şimdi hem hareket zamanı hem bereket zamanı diyelim. Hadi bakalım. Bismillahımızı çekiyoruz. Kulaklıkları takıyoruz. Hazırlanmaya başlıyoruz. Çayımızı da içtik. Böyle bisikletimi alıyorum ve başlıyorum. Ben şimdi ne düşünüyorum? Ben bu bisiklet turlarımı YouTube kanalıma yüklemeyi düşünüyorum. Orada da beni takip etmek isteyenler takip edebilir, Gurbet Kızı diye. YouTube kanalında hem spor yapacağız, hem sohbet edeceğiz, hem de böyle eğlenceli bir şeyler yapacağız. Böyle Samsun'u bisikletle turlayacağız. Hem de Samsun'u birazcık bisikletle tanıtalım. Öyle yapmayı düşünüyorum. Bakalım. Hem benim için iyi gelecek. Belki bir şeylerle meşgul olmak zaten bana hoşuma gidiyor. O yüzden YouTube kanalıma bekliyorum herkesi. Unutmayın beni takip etmeyi. Beni desteklemeyi de unutmayın ya lütfen. Yani desteklerseniz seviniriz. Desteklemezseniz de canınız sağ olsun. Ne yapalım?
Siz böyle diğer şeyleri izleyebilirsiniz. Kendiniz bilirsiniz ama bizi merak ediyorsanız, bizi merak edenler YouTube kanalı. Bisikletle ne yapılabilir? Bisikletle nerelere gidilebilir? Bisikletle neler keşfedilebilir? Bisikletli günler. Bakalım, bir şeyler yapacağız. Ama böyle büyük düşünceler değil de minik minik adımlarla, küçük düşüncelerle bir şeyler yapmak istiyorum. Bakalım gayretim ne kadar şey olacak ama siz beni desteklerseniz sevinirim. Hem de çok sevinirim. Beni takip ederseniz de sevinirim. Gurbet Kızı'na beklerim sizi. Böyle çayınızı kahvenizi alıp hem sohbet şeklinde hem de böyle keşfetme şeklinde bir arada olabiliriz. Bana da iyi gelir bir şeylerle meşgul olmak.
Ve bir videonun daha sonuna gelmek üzereyim. Bu videodan sonra çekim yapma şansım olmadı. Çünkü telefonumu son çayımı içerken son zamanda telefonumu düşürüp kırdım. Dönüş yolunda da tesadüf tanıdık telefoncum açıktı. O kısa sürede telefonumu tamir ettirdim ve bu videoyu şu anda yüklüyorum. Sonunu getiremedim videonun. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum, eleştirilerinizi veya iyi düşüncelerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere ve yeni videolarla, yeni vloglarla görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.